Merhaba türkü dostları. Yeni bir çalışmayla daha birlikteyiz. Bugünkü çalışmamızda çok güzel bir türkü işleyeceğiz. Gitme Turnam Bizim Elden. Türkümüz 2 dörtlük arkadaşlar. Kalıplarımız 1-8 2-16'lıklardan oluşuyor. Burada yeni göreceğimiz kalıplar da var. Zaman kaybetmeden şöyle bir notamızı bono olarak okuyalım. Sonra da türkümüzü sazımızda motif motif işleyelim. Türkümüzü öğrenelim. Arkadaşlar, Gitme Turnam Bizim Elden türkümüz. Türkümüzün yöresi, kaynak kişisi belli olmadığı için yazmadım. Anadolu Halk Türküsü arkadaşlar. Emin olmadığım için yazmak istemedim. O yüzden sıkıntı olmasın. Genelde geleneksel olarak veya anonim olarak da yazıyorlar okuyan sanatçılarımız. Türkümüz bir önceki türkümüz gibi iki dörtlük bir türkü arkadaşlar. Donanımında si bemol 2 var. Kalıplarımız 1-8 2-16'lık kalıplardan oluşuyor arkadaşlar. Do re si kalıbını mesela Hekimoğlu'nda görmüştük. Orada tabi si natüreli kullanıyorduk. Burada takma tezenemiz var. Burada yeni bir şey, şu kalıbımız yeni. Yani 1-8'lik, 2-32'lik, 1-16'lık bir kalıp burada arkadaşlar. La do si do olarak okuyacağız bunu. Gördüğünüz gibi hep 1-8 2-16'lık. Buraya kadar bakın, bu kalıp hariç yukarıdan aşağıya baktığımızda 1-8 2-16'lık bu kalıp var yeni olarak. Bu da 1-8 16'lık, 1-8 2-16'lık, 2-16'lık 1-8'lik kalıbımız var bir burada, bir de burada var. Burada tabii şu grubu da saz bölümünde, yani saza geçtiğimiz günden beri ilk kez görüyoruz. Nota dersinde bu kalıbı anlatmıştım. Bağlı kalıp, noktalı kalıbımız birbirine bağlı. Nasıl okunuyordu? La, la, alla derken burayı okuyoruz. En son la diyoruz, tamamlanıyor. Yani la, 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 la. Başka da değişik bir şey yok burada arkadaşlar. Şimdi bu türkümüzde de saz bölümü yazılmış. Röprizli saz bölümü. Sonra iki ölçülük şan bölümü var. İki ölçülük şanda iki ölçülük dönüş işareti var. Yani ilk iki ölçü, yani sözlerin Gitme Turnam Bizim Elden bölümü iki kez okunuyor. Sonra gelen bölüm Dön Gel Allah'ın Seversen şuraya kadar saz bölümün aynısı. Son bölümde de Gitme Turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar, buraya kadar da yine saz bölümünün aynısı. Yani şu baş tarafı sağlamlaştırdıktan sonra, şanın ilk iki ölçüsünde sağlamlaştırdıktan sonra türkümüz bitmiş oluyor. Çok zor değil. Zaman kaybetmeden notamızı bir bono olarak okuyalım.
La, mi, mi, re, mi, fa, la, re, mi, do, re, si, la, re, re, do, re, mi, la, do, re, si, do, la, la, do, si, do, si, do, re, la, si, do, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, la, re, mi, do, re, si, la, re, re, do, re, mi, la, do, re, si, do, la, la, do, si, do, si, do, re, la, si, do, si, la, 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 sol, sol, fa, sol, la, la, fa, sol, mi, fa, re. Dönüş yapıyorum. La, sol, sol, fa, sol, la, la, fa, sol, mi, fa, re, la, mi, mi, re, mi, fa, la, re, mi, do, re, si, la, re, re, do, re, mi, la, do, re, si, do, la, la, do, si, do, si, do, re, la, si, do, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, la, re, mi, do, re, si, la, re, re, do, re, mi, la, do, re, si, do, la, la, do, si, do, si, do, re, la, si, do, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, la, re, mi, do, re, si, la, re, re, do, re, mi, la, do, re, si, do, la, la, do, si, do, si, do, re, la, si, do, si, la, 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 la. Türkümüzün bonasını yapmış olduk. Şimdi bu türküde arkadaşlar yazımda başta la'lar aslında estir. Her ölçünün başındaki şu la'lar aslında estir. Çalmada kolaylık olsun diye es yerine üst tel la'ya vurduğumuz için üst tel la'yı da her ölçünün başındaki o la'larımızı yazmış olduk. Aslında onlar estir. Onu bilmenizde fayda var. Şimdi sazımıza Geçelim sazla türkümüzü işleyelim. Türkümüzün notasını okuduk. Notamızda arkadaşlar anlattığım gibi başlardaki her ölçünün başındaki la aslında S'tir. Biz onları tabi doldurduk, hep la olarak yazdım ben. Çünkü S'i zaten üstte la'dan aldığımız için bütün S'lerde la olarak gösterdim. Kolaylık olsun diye. Şimdi bütün ölçülerin başındaki la'lar aslında S'tir. Bunu bilmemizde yarar var. Başlayalım zaman kaybetmeden. La, mi, mi. İlk kalıbımız la, mi, mi. La, mi, mi. Re, mi, fa. Re, mi, fa. Ölçümüzü toparlıyorum. La, mi, mi, re, mi, fa. İkinci ölçümüz la, re, re. İlk kalıp bu. La, re, re. Üçüncü kalıbımız do, re, si arkadaşlar. Bu kalıbımızı Hekimoğlu'nda görmüştük. Takmalı tezene kullandığımız kalıbımız burada var. Yine karşımıza çıkıyor. Tabi Hekimoğlu'nda si natüreli kullandık ama bu türkümüzde donamda si bemol 2 olduğu için si bemol 2'yi kullanacağız. Do, re, si. Do, re, si. Ölçüyü toparlıyorum. La, re, mi, do, re, si. La, re, mi, do, re, si. İki ölçüyü birleştiriyorum. La, mi, mi, re, mi, fa, la, re, mi, do, re, si. Şu anda la'ları okuyorum çünkü öğrenme aşamasında olduğumuz için okuyorum. Normalde o ölçü başlarındaki la'lar es olduğu için okumayacağız onları. Üçüncü ölçümüze geldik. La, re, re, do, re, mi. Bu do'yu süsleyebiliriz. Do, re, mi, do, re, mi. Ölçümüzü birleştiriyorum. La, re, re, do, re, mi. Üç ölçüyü birleştireceğim. Baştan üç ölçü olarak çalacağım. La, mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, re, do, re, mi. Bu sefer çalarken la'ları okumadım. Sadece baştaki la'yı okudum. Diğer la'ları okumadım. Ölçü başlarındaki la'ları. Geldik dördüncü ölçümüze. La, do, re, la, do, re, si, do, la. Burada da si, sekizlik si'mizi süsleyebiliriz. Si, do, la.
Si, do, la. Birleştiriyorum ölçüyü. La, do, re, si, do, la. La, do, re, si, do, la. Baştan buraya kadar birleştireceğim arkadaşlar. Ölçü başlarındaki la'ları okumadan çalacağım şimdi. Mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, re, do, re, mi, do, re, si, do, la. Birinci satırımız tamamlandı. İkinci satırımızın başında yeni göreceğimiz bir kalıbımız var arkadaşlar. Burada la, do, si, do kalıbımız. Yazımda üst ve orta teli kullanarak gösteriyor arkadaşlar. Ama biz önce sadece orta telde deneyelim. Sonra üst teli devreye sokalım. Şimdi la yine es bu kalıbımızda. La, do, si, do'ydu kalıbımız. La, do, si, do. La kolay. O es zaten demiştik. Şimdi dördüncü parmağımızı do'ya basacağız. İkinci parmağımızı da si bemol 2'ye basacak. Çünkü dördüncü parmağımızdan si çekeceğiz. Evet, do'ya üstten vuruyoruz. Çektiğimizde si çıkıyor. Do, si. Sonra tekrar do gidiyor. Do'yu bu sefer alttan vuruyoruz. Do, si, do. Do, si, do. Do, si, do. Do, si, do. Kalıbımız bu şekilde arkadaşlar. Bunu çalışarak geliştirmemiz lazım. Şimdi la'yı da eklediğimizde la, do, do. Şimdi la'yı da eklediğimizde parmaklarımız havada olacak tabii ki. La'yı vurduğumuzda ikinci ve dördüncü parmağımızı aynı anda basarsak çok daha rahat yaparız. Aynı anda basacağız. Si'yi kaldırmayacağız. Sadece dördüncü parmağımızı çekiyoruz. Tekrar basıyoruz arkadaşlar. La, do, do. La, do, do. Bunu önce böyle sadece orta telde deneyin. Geliştirdikten sonra üst teli devreye koyarsanız daha iyi olur. Şimdi ikinci kalıbı da bir görelim. Si, do, re. Si, do, re. Şimdi ölçümüzü toparlayacağım. La, do, do, si, do, re. La, do, do, si, do, re. Şimdi bu kalıbımızı üst tel ve orta teli kullanarak da anlatayım arkadaşlar. Beşinci parmağımızı kapatacağız burada. La'yı yine kenarda bırakıyorum şimdilik. Üst ve orta tele. Tek tele vuruyormuşuz gibi vuracağız. Şimdi Evet. Do, do. Aşağı kadar inmiyor. Bütün telleri kullanmıyor. Sadece üst ve orta tel. Do, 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 do. La'yı da eklediğimizde la, do, do. Kalıbımız bu şekilde oluyor. La, do, do, si, do, re. Türkümüzün en zor kalıbı bu kalıp arkadaşlar. Bunun üzerine çok çalışmanız lazım. Geliştirdikten sonra çok kolay. Önce sadece orta telde, sonra üst ve orta teli kullanarak çalışabilirsiniz. Şimdi bu ölçümüzü de tamamladık. Bir daha çalacağım. Sonra diğer ölçüyü de öğrenelim. La, do, do, si, do, re. Devamındaki ölçümüz la, si, do, la, si, do. Baştan buraya kadar geldiğimiz arkadaşlar geldiğimizde kalıplarımız la, do, si, do hariç buraya kadar hep zaten 1 8 2 16'lık kalıplarla gidiyoruz. Burada 2 16'lık 1 8'lik karşımıza çıkıyor. Si, la, la, si, la, la. Ölçüyü toparlıyorum. La, si, do, si, la, la. La, si, do, si, la, la. Bir önceki ölçüyle birleştiriyorum. La, do, do, si, do, re, la, si, do, si, la, la. Bu si, la, la kalıbımızda arkadaşlar, si, la, la kalıbımızda son la'da parmağımızı paralel hazırlarsak bir sonraki ölçümüzde bütün tellerde la'yı kullanacağız arkadaşlar. O yüzden şu şekilde yapmamız lazım. Si, la, la. Yani si, la'ya geldiğimizde parmağımızı her iki teli kapatarak basarsak bir sonraki ölçü için parmağımız hazır hale gelmiş olur. Si, la, la. Evet. Sonraki ölçümüzde de noktalı kalıbımız var. Evet. Bu ölçümüz arkadaşlar çok önemli bir ölçü. Burada boş tezenelerimiz var. O boş tezeneleri uygulamazsak ritmi kaçırırız. Bu şekilde öncelikle çalışmanızı tavsiye ediyorum. La, boş, boş, la. İlk kalıbımız bu. La, boş, boş, la. Diğer kalıba bağlı olduğu için bir boş tezene daha geliyor arkadaşlar. Birleştiriyorum şimdi. La, boş, boş, la, boş, la, La. Bu ölçü bizim için çok önemli. Çünkü birçok türküde karşımıza çıkacak arkadaşlar. La, boş, boş, la, boş, la, la. Evet. Şimdi boşu söylemeyeceğim. Sesleri uzatarak okuyacağım. Normal şekliyle okuyacağım. La, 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 la. Dikkat ederseniz boş tezene durmadı arkadaşlar. Boş tezene, yani bileğim hiç durmadı. Boş vuruşları vurmaya devam etti. Bileğimiz eğer durursa ritim kaçırabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden boş tezene üzerinde durmanız lazım. Az önce de bahsettiğim gibi öncelikle çalışırken bunu la, boş, boş, la, boş, la, la olarak çalışırsanız sonra boş tezene yerine, boş söylemek yerine nota okuyacaksınız. Orada da la uzuyor diğer bağlı olduğu için. O noktaya da uzatırken dikkat ederseniz çok zor değil zaten. Tekrar çalıyorum. La, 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 la. Şimdi ikinci satırın başından buraya kadar 3 ölçü birleştireceğim. La, do, do, si, do, re, la, si, do, si, la, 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 la. Saz bölümümüz tamamlandı. Şimdi baştan buraya kadar röpüzlü bir şekilde çalacağım arkadaşlar. La, mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, re, do, re, mi, do, re, si, do, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, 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 la. Mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, re, do, re, mi, do, re, si, do, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, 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 la. Türkümüzü zaten nota bölümünde de bahsetmiştim arkadaşlar. Birbirine benzeyen bölümler. Yani bu bölümü çaldıktan sonra şanın ilk girişinde iki ölçümüz var. O iki ölçüden sonra yine bu bölümler karşımıza çıkıyor. Yani bu saz bölümünün aynısı çıkıyor karşımıza.
Türkümüzün iki ölçüsünü daha görelim. Sonra türkümüzü toparlayalım. Şimdi şanın ilk ölçüsünde arkadaşlar. Şimdi saz bölümü burada bitiyor. La ile bitiyor. Burada üst tel la'ya vuruyoruz. Elimizi kaydırıyoruz. Komple elimizi kaydırıyoruz. İkinci parmakla sola geleceğiz. Yani buradayken yola çıkacağız. Normal tutuş noktamızda. La, sol, sol. İlk kalıbımız bu. La, sol, sol. Evet, ikinci kalıbımızda fa diyez 3, fa, sol, la. 1 8 2 16'lık kalıbımız fa, fa diyez 3. Kaydırıyoruz elimizi. Birinci parmakla sola geliyoruz. Üçüncü parmağımızda da la'ya basıyoruz arkadaşlar. Fa, sol, la. Elimizin kaydırma pozisyonuna dikkat edelim. Daha önce Hekimoğlu'nda da böyle benzer pozisyon vardı arkadaşlar. Kayarak aşağıya doğru inmiştik, geri çıkmıştık. Bu türkü de yine karşımıza çıktı. Ne demiştik? Elimizi komple kaydıracağız. Buna özen gösterirseniz çok iyi olur. Fa, sol, la. Şimdi ölçümüzü toparlıyorum. Normal tutuş noktamızdan yola çıkıyorum. La, sol, sol, fa, sol, la. Ölçümüz bu şekilde. Sonra gelen ölçümüz burada la'da bitmiştik. Üst tel la'ya vuruyoruz. La, fa, sol. La, fa, sol. Burada kalmıştık. Üst tel la'yı vuruyoruz. Küçük bir hamleyden. Yani elimizi yine komple kaydırıyoruz. Fa diyez 3. Fa, sol diyoruz. La, fa, sol. Elimizi normal tutuş noktamıza götürüyoruz. Burada da mi, fa, re. Bakın burada fa natürel oldu. Başlarken fa diyez 3 ikinci kalıbımızda, yani şanın ikinci kalıbı fa diyez 3. İkinci ölçünün ilk kalıbı yine fa diyez 3. Sonraki kalıbımızda mi, fa, re derken fa natürel geliyor. Zaten notada gösteriyor arkadaşlar. Mi, fa, re. Buradan yola çıkayım şimdi. Şanın ikinci ölçüsünün başından alıyorum. La, fa, sol, mi, fa, re. İki ölçüyü şimdi birleştireceğim. Burada iki ölçülükte dönüş işaretimiz var. Yani bu iki ölçümüz iki kez çalınıyor. Çünkü burada sözcükler iki kez okunuyor. Gitme turnam bizim elden, gitme turnam bizim elden diye okunduğu için iki kez. La, sol, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, sol, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, re.
Bundan sonra gelen bölüm dediğim gibi az önce gördüğümüz saz bölümünün aynısı. Bir kez çalıyoruz saz bölümünün aynısını. Bir kez daha çalıyoruz. İkinci çaldığımız bölüm röprizli arkadaşlar. Yani bu iki ölçüden sonra toplam 3 kez saz bölümünün aynısını çaldık mı türkümüz tamamlanmış oluyor. Şimdi söz bölümünden başlıyorum. Sonuna kadar geliyorum arkadaşlar.
Sol, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Sol, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, re, do, re, mi, do, re, si, do, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, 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 la. Mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, re, do, re, mi, do, re, si, do, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, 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 la. Mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, re, do, re, mi, do, re, si, do, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, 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 la.
Türkümüzü sonuna kadar işlemiş olduk. Şimdi çalışmamızı burada noktalayalım. Bir sonraki çalışmamızda zaten türkümüzün sözcüklerini okuyacağız. Sözcüklerini okurken önce saz bölümü çalacağız. Sonra birinci kıtayı çalacağız. Senyo yapacağız. Ara saz, ikinci kıta. Türkümüz iki kıtadan oluşuyor zaten. İki dörtlükten oluşuyor arkadaşlar. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar dilerim.